YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pazar gecesi sabaha karşı sahiplerini bulacak Altın Küre ödüllerine dair, film dallarına dair tahminlerimi paylaşıyorum. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Film, drama, ya özellikle Brutalist hani bir tık önde, Conclave çok şeyle arkasında, az farklı arkasında. Aslında Bohemian Rhapsody senesinde olduğu gibi dördüncü sıradan falan bir film almıştı. Complete Unknown, Bohemian Rhapsody gibi olabilir. Çünkü fazlasıyla homofobik bir film. O sebeple de böyle bir halk şeyin heyecanını arkasına alabilir. O yüzden böyle bir yarış var ama ben bir tık Conclave'in önde olduğunu düşünüyorum. Film olarak ise Nickel Boys'la September 5 en iyiler. Ama yani sonuç ne çıkacak göreceğiz. En iyi yönetmen kategorisinde Brady Corbet yani bir tık bahislerde önde gözükse de Sean Baker da onun gerisinde gibi bir algı var ama yani Jacques Audiard özellikle ya burada böyle bir Altın Küre'de zaten son yıllarda bu yabancı üyeler sebebiyle bir karmaşa devreye girebiliyor. Hani o sebeple de öyle bir kanıtlama, kendini kanıtlama gerçekleşecek. Hani yabancı dilde film çeken bir yönetmen ödül almadı şu ana kadar. Ya o yüzden de hani bu sene ona uygun bir sene. O yüzden Jacques Audiard bir tık öne çıkabilir burada. Yönetmen kategorisinde hak eden bence Substance'la Coralie Fargeat. Hani o alırsa kimse itiraz etmez ama ikinci sırada hak eden Emilia Perez'le Jacques Audiard. Onu da es geçmeyelim. Komedi müzikalde en iyi film dalı aslında bir hayli karışık bir kategori. Yani gecenin dengeleri, detayları belirleyecek. Yani özellikle burada bahislerde Anora burun farkıyla önde olsa da Wicked hemen arkasından geliyor. Emilia Perez 3. sırada. Yani böyleyse 3. sırada bir filmin ödül aldığı bir noktada yabancı dilde bir filme ödül verilir mi? Altın Küre'de bu anlamda bir rekor kırılır mı? Onu göreceğiz. Ama özellikle diğer taraftan da Emilia Perez'in hani eğer yabancı dilde film kategorisinde şeye yenerse, All We Imagine as Light'ı yenerse zaten orada ödülünü almış olacak. Diğer tarafta Wicked'da gişe performansı kategorisinde ödül alacak mı almayacak mı o kritik. Yani onu alırsa o da orada da ciddi bir Wicked alacağını almış olacak. Hani diğer kategorilerde neler yapacak? Çünkü Oppenheimer geçen sene en çok ödül alan film noktasına gelmişti. Emilia Perez bu anlamda nereye gelir? Onu göreceğiz ama Wicked bu gişe başarısını kazanacağı için hani bir tık geride kaldı bana göre. Ama Anora ile Emilia Perez arasındaki yarış nefes kesici. Ben bu burun farkıyla Anora diyorum. Burada hak edense Substance ve Challengers.
Dramada en iyi kadın oyuncu kategorisinde Angelina Jolie bir tık önde olabilir ama burada Fernando Torres'i kazanması noktasında Oscar'da da ciddi bir hareketlenme olabilir. Çünkü burada Marianne Jean-Baptiste aday olması bekleniyordu. Olmadı. Hani o alırsa Oscar'da alır mı falan diye bir algı vardı. Bütün şeyleri çünkü Eleştirmen Birliği ödüllerini silip süpürmüştü Marianne Jean-Baptiste ama onun olmaması Fernando Torres'i hareketlendirdi. Çünkü burada hak eden Fernando Torres, sonrasında Nicole Kidman, Pamela Anderson adları geçse de o yüzden Fernando Torres burada hak eden olduğu için hani Angelina Jolie Maria ile ama büyük oranda ödülü alır gibi gözüküyor. Ama Pamela Anderson da burada hak edenlerden biri ama yani Angelina Jolie bir tık önde olacak. Yardımcı erkek oyuncu kategorisinde özellikle burada Kieran Culkin bir tık önde olacak. Guy Pearce'ın da adı anılıyor ama bence Edward Norton gerçeğini görmezden gelmemek lazım. Yani ciddi bir karanlık at burada ve ikinci sıradan çat diye ödülü alabilir. Yani bence burada iki hak eden isim Kieran Culkin ve Edward Norton. Yani o anlamda da hani onu es geçmemek lazım. Komedi müzikalde erkek oyuncu Jesse Eisenberg burada bir tık önde ama Hugh Grant gerçeğini unutmamak lazım. Yani her yerde aday oluyor. Jesse Eisenberg olmadığı oluyor Critics' Choice gibi. Ya o yüzden açıkçası hani burada Jesse Eisenberg bahislerde önde olsa da her türlü sonucu açık bir gece olacak. Erkek oyuncu dramada özellikle Timothée Chalamet, Adrien Brody, Ralph Fiennes arasında böyle çetin bir yarış olacak burada. Bu çetin yarış nereye varacak göreceğiz ama Bohemian Rhapsody senesindeki gibi Complete Unknown'la Timothée Chalamet hani bir yerden sonra şeyi devreye şeyi her şeyi alacak götürecek gibi bir izlenim bırakıyor şu andaki ivmeye göre. O açıdan da Rami Malek gibi bir noktaya gelebilir Timothée Chalamet. O yüzden yani bir tık Timothée Chalamet önde olacak burada. Burada hak eden ise yine Timothée Chalamet. Yani bu 6 ismin üzerine geçiyor. Yardımcı kadın oyuncu da Zoe Saldana bahislerde bir tık önde. Yani burada uluslararası oylar daha devreye gireceği için Ariana Grande'nin önünde bitirebilir ama Ariana Grande de orada kazanabilir. Her türlü şeye açık, sonuca açık bir yarış olacak. Onu göreceğiz.
Altın Küre'de bahislerde aslında senaryoda Anora bir tık önde gözüküyor ama Conclave de her türlü ödül alabilir. Şaşırtmaz burada ve Conclave'in almasıyla beraber de gece sonuna dair böyle bir tartışma kopabilir. Onu göreceğiz ama burada hak eden tabii ki Substance'la Coralie Fargeat. En iyi animasyonda Wild Robot hani bir tık önde burada. Onu es geçmeyelim. Yani ve özellikle Flow var ama Memoir of a Snail daha böyle bir en iyi animasyon burada. Memoir of a Snail tabii. O öyle bir şey var. Gerçeklik var.
Müzikalde en iyi kadın oyuncu kategorisi.
Komedi müzikalde kadın oyuncu da Mikey Madison, Cynthia Erivo, Demi Moore, Karla Sofia Gascon, çok böyle çetin bir yarış var ama Karla Sofia Gascon da burada alabilir her türlü. Ama bahislerde Mikey Madison önde. Hani o en iyi yabancı filmde özellikle uluslararası filmde Emilia Perez'de All We Imagine As Light arasında yarış var. Bahislerde 3. sırada Seed of Sacred var. 4. I Am Still Here. Ya burada her türlü şey olabilir ama burun farklı ben Emilia Perez diyorum ama burada All We Imagine As Light alırsa komedi müzikalde en iyi film kategorisinde Emilia Perez alacağına inanırız. Yani bu kadar Altın Küre'de film dallarında ödüllere kim ulaşır? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. En iyi yönetmen